Bu bölümde blog sayfamızın index bölümünü yapacağız. Bunun için hemen bir tane index sayfası açalım. Bunu index.php olarak kaydedelim. Buraya bir tane tablo açalım. Bu tablo 3 satırlı 2 kolonlu bir tablo olabilir. Hemen bunu body'nin içine alalım. %100 olsun. Burası %80'e %20 şekilde ayrılabilir. Üst kısmı birleştirelim. Alt tarafı da birleştirelim. Burası banner kısmı olacak. Burası alt kısım olacak. Sağ tarafta menülerimiz duracak. Yani yazılarımızın konuları. Sol tarafta blog sayfasının içeriği olacak. Bunu yalnız şöyle yapacağım. Şu kısma PHP ile include diyelim. Üst.php diyelim. Burası orta. Burası sağ diyelim. Burası da alt. Hemen bakalım sayfamıza. Hemen bakalım sayfamıza. F5 dedim. Gördüğümüz gibi sayfa tam olarak olması gerektiği gibi oturdu. Şu anda üst kısımda yani bu sayfalar olmadığı için bu şekilde bir warning veriyor. Yapmamız gereken hemen ilk başta üst kısmı yapalım. Yeni bir tane daha sayfa açtım. PHP diyelim. Bunu silelim. Üst.php olarak kaydedelim. Buraya da bir tane tablo açalım. Bu da tek satır, iki kolon bir tablo olsun. Yine aynı şekilde 80'e 20 şeklinde ayıralım. Buraya da %100 olsun. Buraya banner koyalım. Buraya da bir tane daha tablo açalım. Burada da kullanıcı giriş formumuz olsun. 3 satırlı, 2 kolonlu. Şunu birleştireyim.
Buraya butonumuzu ekleyelim. Giriş diyelim buna. Sol tarafta şifre yazsın. Burada da e-mail. E-mail diyelim. Şu label'ı kaldıralım. Bakalım sayfamıza. Dediğimiz gibi atmamış. 80'e 20 şeklinde ayırsın. Şu alt kısım da aynı bu şekilde. Normalde şu anda bu tabloların kenarları gözüküyor ama sayfayı düzenlemeye başladığımız zaman sonlara doğru sayfayı güzelleştireceğiz. CSS'ler falan kullanacağız. O zaman bu tabloları falan kaldıracağız. Daha güzel bir görüntü yapacağız. Şimdi sağ kısmı yapayım. Sağ nokta PHP ismi tabi close diyelim buna. Burada da şeyler yazacak. Bu var olan konular yazacak. O yüzden bir tane tablo ekleyelim. Tek satır, tek kolonlu. Buraya li koyalım. Li tagı koyalım. Ve konu 1 şeklinde dönsün. Konu 2, konu 3 diye.
Yine aynı şekilde bu tablo %100 olsun. Diğer bu ana sayfadaki tablonun içeriği de left ve top durumda olsun ki tablomuz tam olarak otursun oraya. Şimdi orta kısmı yapalım. Orta.php diyelim. Buraya da bir tane tablo ekleyelim. Burada da bir satır, bir kolonlu ya da iki satır, bir kolonlu değerler dönsün. Tablo olsun. Bu da aynı şekilde %100 olsun. Bu da konunun başlığı yazsın. Burada da konu içerik yani detay kısmı bulunsun. Bu da zaten belli bir şey bulunacak. Yani belli bir satır kadar bulunacak. Ondan sonra bir daha bulunmayacak. Hatta bundan bir de altına bir satır daha ekleyelim. Buna mesela yorum yap diyelim ya da görüntüle diye bir link koyalım. Bu link bu konunun içeriğini, bu konuyu detay olarak göstersin. Hatta buna da şimdi koyabiliriz. Şimdilik ismini öylesine koyuyorum. Konu detay nokta PHP'ye gitsin. Tabii neticede nasıl gidecek? Index.php soru işareti link eşittir konu detay nokta PHP şeklinde gidecek. Aynı şekilde burada bütün konular direkt listelensin. Bu arada şurası kaydı sadece. Bu da şeyle alakalı. Ortada gösterelim değerlerimizi. O zaman sıkıntı olmayacaktır.
Bu şekilde olabilir. Yani ya da aslında şu anda bu beni çok rahatsız etmiyor açıkçası. İlerleyen zamanda bunu değiştireceğiz. Zaten oradaki tabloların eğer tablonun cell padding, cell spacing'inden kaynaklı bir şey. Bunu da daha sonra düzelteceğiz. Şimdi alt kısmı da herhangi bir şeyler yazalım. Alt.php diye. Burada herhangi bir şey yazmasın. Sadece şimdilik sayfanın alt kısmıdır yazmamız yeterli. Şimdi şu anda buradaki öncelikle giriş işlemini yapalım. Hani adam kullanıcı adı şifresiyle girdiği zaman burada işte hoş geldiniz yazsın. Girdi mi girmedi mi ile ilgili işlemi de burada neticede o konuyla alakalı detayı bakabilecek ya da konuya detayına baktıktan sonra yorum yapabilir mi yapamaz mı ya yetki işlemini yaparız. Şimdi sayfanın taslak kısmı bu. Daha sonra bunu daha da ilerleteceğiz, geliştireceğiz. Öncelikle buradaki girişini yapalım. Daha sonra buradaki konuları listeleyelim. Sonrasında da buradaki konuların içerik, yani bütün konular yine aynı şekilde detaylarıyla beraber belli bir karakter kısıtlamasıyla buraya gelsin. Onun üzerine yapmamız gereken tek şey konuya tıkladığında o konunun detayı gelsin ya da buradan görüntülüye bastığımızda konunun detayı gelsin. Aynı zamanda da buraya bir tane banner yaparız Photoshop'ta. Sayfamız bu şekilde olacak. Sonrasında sayfanın alt kısmına da ekstradan düşündüğüm şeyler var. Sayfamız bitsin. Hani tamamen bitirdikten sonra sayfanın alt kısmına da ekstra birkaç link ekleyeceğim. Kontrol panelinden bazı işte ekstra kontroller koyacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.